Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu haftada bildiğiniz gibi iki tane kitabımız var.
Evet, gene ters köşe yaptık. Zülfikar başladı.
Çok ters oldu bu sefer de ya.
Çok ters oldu ama gene ben başlayacağım tabii.
Çok ters oldu. Anlatmaya Zeynep başladı. Tabii ki bu bizde bir klasiktir çünkü.
Evet. O yüzden ben hemen lafını balla kesip başlıyorum.
Balla kes beni.
Geçen haftadan bir sözüm vardı. Geçen hafta Ön Sezgi kitabına başlamıştım biliyorsunuz.
Evet.
Fikrimi söyleyeceğim dedim ama kitabı <laughs> daha bitiremedim maalesef. Bu hafta da çok koşturmacalı bir hafta olduğu için.
Biraz yoğun oldu.
İlerledim ama bitiremedim. Bu arada kitap güzel gidiyor. Daha hani o okuduğum yorumlardaki gibi yani çok sıkıcı, çok bilmem ne vesaire kısmını ben şey yapmadım yani. Öyle bir şey hissetmedim.
Sıkılmadın.
Gayet güzel okuyorum. Sadece hani bu hafta için de bir tane yeni bir kitap okumak istedim size anlatmak için. Bir de başka farklı koşturmacalar vardı. O yüzden bitmedi ama devam ediyor. Bittiği zaman gene söyleyeceğim tabii ki fikrimi.
Koşturmacı da bana dans öğretiyor. Oh.
Evet, salsa öğrenmeye başladı Kizomba'dan sonra, bachata'dan sonra biraz da salsa.
Bachata bilmiyorum ben.
<laughs> Bilmiyor dediği şey de sınıfa gittik. dört aylık öğren, dört aydır öğrenenlerin arasında dört aylık kombinasyon iki dakikada yaptı. Videoyu koyayım şöyle şuraya aşağıya azıcık.
Ezberleyince yapılıyor yani.
E olsun canım, önemli olan duymak yani. Onları bir seferde yani yapıyorsun aynen.
Ha, müziği duyabiliyormuşum, sen söylüyorsun.
Öyle olunca ben de üzerine hemen dedim bir de salsa patlatalım dedim.
Sonra yanına cha-cha, merengue.
Kizomba'dan sonra.
Neyse ben gaza geldim.
Ondan sonra bakmışız dünya yarışmasına katılmış falan.
Dünya yarışması.
<laughs> Dünya, dünya yarışı.
Dünyalar yarışıyor. Mars, Venüs, Jüpiter hoş geldiniz. Bu da Zülfikar.
Dünya dans yarışması diyoruz be. Üf.
<laughs>
Neyse sen görürsün.
Sen görürsün dünya yarışmasını.
<laughs> O yüzden e, kitap bitmedi.
Dünyalar yarışıyor.
Zaten o kalınlıkta bir kitap bitmesi. Sen Lebron kaç haftada okudun? Anlat anlat.
Benle böyle üç hafta oldu ya.
Yani her hafta yeni bir kitap çıkarmak için şey yaptık yani. Hani devam ediyorum ama okumaya.
Yeni kitap çıkarıyoruz. Okuyoruz ve
Ay, çık. <laughs> Ay yani buraya karşınıza çıkmak için. Neyse bugün böyle diğer kanalın videosunu önce çektik de orada çok komik şeyler vardı. Diğer kanalı bırakalım aşağıya.
<laughs> bıraktık.
Bırak.
Ciddiyeti de şuraya bir yere bıraktık. O yüzden böyle.
Aynen yani çok komik şeyler seyrettik. Mutlaka gidin izleyin yani son videoyu. O yüzden böyle birazcık eğlenceli geldik bugün buraya.
Yes.
Ben bu hafta çok güzel bir kitap okudum.
Evet.
Masal tadında bir kitap okudum yani. Çok hoşuma gitti. Jules Verne, Zacharius Usta. Böyle bir anda Zülfikar'ın kitaplığında geziniyordum. Oradan bari bir şeyler bulayım. Belki bilim kurgu bulurum falan diye böyle.
Kitap evi diye diye. Kitaplık bizim kitap evi gibi.
Evet, çeşitli yerlerde benim kitaplığım, kitap evim var, onunki var falan. Her yerde böyle kitap var. Zacharius Usta da benim kitaplığımda da var. Aslında varmış. Ben unuttum, gidip onun <laughs> kitaplığındakini alıp okudum yani.
Benim kitabımdaki daha tatlı oluyor çünkü.
Evet, çünkü sen bilim kurgusun ya baştan aşağı.
Baştan aşağı hep bilim kurgu.
<laughs> Hatta hatta kokuyor artık.
Battı. Bilim kurguya battım ben yani.
Buralar hep bilim kurgu oldu.
Tokalaşmayalım hiç. Elim kolum bilim kurgu.
Neyse, ciddileşebiliriz artık.
İnşallah.
Kusurumuza bakmayın yani. Kusurumuza bakacağınıza gidip öbür kanala bakıp eğlenebilirsiniz yani.
Kitap anlatmayacağız.
Şimdi <laughs> Jules Verne zaten burada ustalığını tartışmayacağım yani bilim kurgu, fantastik, hatta bazen fantastikle bilim kurgu arası, bilim arasında giden e, yazı şey kitapları vardır.
Gidiyoruz. Evet, evet.
Bu kitap da çok güzel, merak ettiğim bir kitaptı. Gerçekten böyle o e, aradığım masal tadı vardı bunda yani neredeyse bir varmış bir yokmuş falan gibi böyle okuyacağımı düşündüm.
Çok tatlı.
Öyle o hislerle başladım.
Az daha.
Burada bir saat ustası var, Cenevreli ve ünü böyle bütün neredeyse dünyaya yayılmış çok usta. Yani işinde çok iyi bir usta var, Zacharius Usta. Yaşı da e, kitapta da geçiyor.
Helal.
Yani kimsenin asla tahmin edemeyeceği kadar yaşlı bir yaş yani. Çok böyle bilge, çok yaşlı bir usta e, saat yapıyor.
Ne kadar?
Bütün hayatını buna adamış ve gerçekten de önemli bir yapı taşı yani bu saatçilik <laughs> alanında. O kadar iyi yapıyor ki işini gerçekten önce kendi çevresinde, daha sonra kendi ülkesinde, sonra diğer işte dünyada bu ustalığı, becerisi, markası, marka yaratıyor bazı konularda.
Tartışmasız.
E, yarattığı şeylerde yani yayılıyor ve çok gerçekten işinde usta bir saatçi. <laughs> Kızı ve e, çırağı da var hikayede. Kitap zaten azıcık bir kitap. Çok fazla anlatırsam bütün büyüsü bozulur.
Azıcık bir kitap.
Küçücük bir kitap, <laughs> kısacık bir kitap.
<laughs> Azıcık.
Büyüsü bozulmasın. Şöyle diyeyim, kitap e, biraz hani şeyle alakalı, kibirli olmakla alakalı. Hı. Bir de bilimle dinin bir çatışması, yani tatlı bir çatışması gibi.
Tatlı sert.
Aynen öyle bir şey bize okutuyor yazar. Kibir derken de şundan bahsediyorum. Saatçi şimdi çok iyi iş yaptıkça, ünü yayıldıkça falan belli bir yerden sonra bir kibir oluşmaya başlıyor. Yani bir kendini beğenmişlik, kendini üstün görme.
Hı.
İşte hatta şu kadarını söyleyeyim, bir yerde şey diyor yani Tanrı insanları, dünyayı yarattıysa ben de zamanı yarattım falan. Hani böyle kendini eş, eş görme gibi bir şey.
Tövbe de.
Böyle bir hani kendini üstün görmeye başlıyor. Bir aşırı bir kibirlenmeye başlıyor yaptığı işle alakalı. Ama öyle bir noktaya geliyor ki bir yerden sonra saatler yani normalde tıkır tıkır çalışırken hiçbir şikayet gelmezken birdenbire bozulmaya başlıyor yaptığı bütün saatler.
Hayda.
İnsan işte müşterilerinden e, geri dönüşler oluyor, saatleri geri getirenler oluyor bilmem ne. O da hani şey olmasın diye onları almaya başlıyor mecburen. Yani artık o ismine yakışmaz çünkü.
Tabii canım.
Öyle olunca bütün işte çöküş başlıyor. Maddi sıkıntılardan tut da ruhsal sıkıntılardan tut da nasıl olabilir böyle bir şey yani. Ben en iyisiyim çünkü.
Olur.
İşte kibire kapılmak, alçak gönüllü olmamak, davranamamak, olamamak insanı nerelere getiriyor onu anlatan bir hikaye aslında bu. Sonunda öyle bir noktaya geliyor ki yani bir de orayı anlatmayacağım. Çok enteresan bir şey var.
Anlatma.
Yani saatlerle kendini özdeşleştirmesi konusunda kitabı farklı kılan çok tatlı bir nokta var. Onu söylemeyeceğim. Öyle bir yere geliyor ki en sonunda gerçekten kendini de unutuyor, sevdiklerini de unutuyor. Tek önemli olan kendisi. Kendisinin yaşamı, kendisinin var olması, kendisinin devam etmesi yani hayatına.
Bak sen.
O yüzden çok saçma bir şey yapıyor tabii ki.
Neyse.
Bilimle dinin tatlı bir tartışması dediğim e, nokta o var. Onu söyleyebilirim. Onun dışında işte kibirli olmak lazım, alçak gönüllü olmak lazım. Geldiğimiz noktayı sindirebilmek lazım. Yoksa hiçbir işe yaramaz yani o.
Yoksa kaldır aç cebi.
Aynen.
<clears throat> Sesim çıkmadı ya.
<laughs> Çok, çok güldük çünkü.
Hadi hadi hadi. Evet.
Bunları anlatan çok güzel bir kitap. Dediğim gibi çok fazla anlatamam zaten, kısacık. Şu kadarcık. Bir iki saatte okuyabilirsiniz.
Azıcık bir kitap.
Çok da iyi vakit geçirirsiniz. Zaten e, dediğim gibi ustalığına diyecek bir şey yok. Tavsiye olunur. Okuyup fikirlerinizi bizimle paylaşın.
Okuyup eğlenebilirsiniz.
Sıra sende. Zülfikar çok güzel bir kitaptan bahsedecek. Çünkü seçmesinin sebebi de birazcık hüzünlü.
Evet, şimdi ben bu hafta yakın dönemde kaybettiğimiz bir yazardan bir kitap seçtim.
Çok yakın.
Hatta evet, yani bugün ayın kaçı, video yayınlandığı zaman ayın on ikisi mi oluyor?
Yeni yani.
Öyle bir şey.
Hı hı, aşağı yukarı bir şey oluyor.
Bir on iki gün önce ve on üç gün önce mi ne, ayın otuzunda, otuz Nisan'da hayatını kaybeden Paul Auster'dan bir kitap seçtim ben.
Aynen.
Son Şeyler Ülkesi.
Evet, çok duygusal bir seçim oldu.
Evet, yani Paul Auster'ın ölmesi şöyle, çok böyle birebir bağımız olan insanlar değil. Yabancı yazarlarla genelde çok birebir bağımız olamıyor. Aynı kültürü paylaşmadığımız için. Ama kitaplardan zaten <laughs> orası aşikar.
Benim var vallahi Saramagom'la bağım.
Böyle aynı coğrafyayı paylaşmamış olmak bağ kurma konusunda bir dezavantaj gibi duruyor ama mesela o yazdığı kitaplardan, verdiği röportajlardan, makalelerinden hani o adamı tanımış gibi oluyorsun ya da o kadını tanıyorsun yani.
Evet, tabii ki. Hı hı.
Hani aynı dili konuşmuyorsun ama aracılar vasıtasıyla anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Paul Auster da benim için o anlayabildiğim insanlardan biriydi. Yani çok güzel bir kafası vardı o adamın. Bir kere onu söyleyeceğim. Ben en çok şeyi severim. New York Üçlemesi favorimdir.
Ben okumadım, bilmiyorum.
Çok güzel bir hikaye. Üç kitaptan oluşan, ya her kitabında farklı bir kafa yanıklığına sebep olacak hikayeler yazmıştır.
Evet evet biliyorum. Bir iki kitabını okudum ama o kadar hakim değilim yani.
Çok severim. Kırmızı Defter çok güzeldi.
Kırmızı Defter'i de okudum.
Timbuktu var. Vertigo var.
Evet.
O da çok güzeldi. Yani ben e, onu aldım bir yere koydum ama evin bir yerindedir.
Vertigo'yu okumadım, merak ediyorum. <laughs> Eyvah, o zaman bitti.
Sana işaret edeyim bak, evin bir yerinde. dört üç iki bir var. Onu tabii ki henüz okuyamadım.
Şöyle bir şey.
Yani Babamın Tanrı Olduğunu Sandım diye bir radyo öyküleri derlemesi var onun. O çok güzeldir.
Ha, çok güzelmiş, ismi çok güzel.
Aynen, ama benim o kitaplar arasında şimdilik favorim bu. Son Şeyler Ülkesinde. Şimdi bir distopya. Ben daha önce bu kanalda çok eski bir videoda distopyanın olduğunu anlatmıştım. Daha önce anlatmıştım ben distopya. Böyle anlatmıştım. Siz de anlamadınız. <laughs> Distopya kavramından bahsetmiştim çocuğum. Orada <laughs> ne demiştik? Distopya belli sebeplerden dolayı insanların özgürlüğünün kalmadığı, her zaman her şeyin izlendiği, gözetlendiği, devletin her şeye hakim olduğu, halkın çoğunun sefalet içerisinde yaşadığı korkunç bir toplumsal düzene işaret eder.
Evet.
Burası da öyle. Son şeyler ülkesinde şu demek, var olan her şey son. Yenisi gelmeyecek demek. Mesela bu bardak kırıldı, fabrikası artık bunu üretmiyor, üretemiyor.
Hmm.
Çocuklar doğmuyor. Oradaki insanlar yaşamlarını tamamlayıp ölecekler.
Ha, sadece eşyalar için değil yani. Çocuklar da, insanlar da.
İnsanlar için de hayvanlar için de aynı şekilde o ülke o şekilde bir hani bir şey olmuş orada.
Aa, çok kötü.
Onu bilmiyoruz. Böyle bir düzen var ülkede. Bu düzende hayatta kalmaya çalışan birini arayan bir kadının hikayesini okuyoruz.
Hı hı.
William diye birini arayan bir kadın, kadının ana karakterin adını unuttum. Kusura bakmayın.
O arayış, arayışın da bir arkadaşına yazdığı bir mektup gibi.
Hmm.
Kitap aslında bir mektup. Buradaki her şey son, hani burası son şeyler ülkesi. Buradaki her şey sonuncusu o malzemenin.
Ay çok fena.
Ve orada insanlar da tabii ki toplumsal olarak farklı şekillerde yaşamaya başlıyorlar ister istemez. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Koşucular diye bir hizip var, bir tarikat var. Şöyle mantık yürütüyorlar bu hayatlara dair, hayatlarına dair. Zaten öleceğiz. Bu yani şey gitti gitti gider.
Hmm.
İlaç yok, sağlık sistemi çökmüş.
Ha, hiçbir şey yok.
Yeni bir şey alsan alamazsın. Para denen bir şey de kalmamış ortada. Her şeyin sonuna geldik. Bunu madem bir şova dökelim.
Hmm.
Böyle biz zaman zaman on beş yirmi kişi gruplar halinde koşmaya başlayalım. Nefesimiz tükenene, gerçekten ölesiye kadar koşalım.
Allah Allah. Bir histeri gibi yani böyle.
Böyle bir tarikat. Histeri gibi bir şey. Yani çılgınlığın bir versiyonu da bu.
Evet.
Öleceğiz madem koşa koşa geberene kadar bağıra bağıra ölelim diyen bir tarikat var.
Şey çok komik değil mi? Hani sadece senin anlattığın hikayeye has bir şeymiş gibi öleceğiz. Zaten hani şu anki hayatımızda da ölebiliriz yani. Ama o kadar net bir şekilde bilince değişiyor demek ki insanın ruh yapısı.
Tabii canım, çünkü şey yok, yani atıyorum ayağındaki ayakkabıya çok iyi bakman lazım bu ülkedeki yaşam şartlarına göre.
Gene öleceğiz yani. Evet, evet, evet.
Çünkü yırtıldı, patladı, tabanı çıktı. Tamir etme ihtimalin çok çok düşük. Yenisini zaten alamıyorsun.
Kendini de tamir edemiyorsun.
Hah, bitti canım.
Bir yerde bir hastalık oldu, bitti.
Yani ölen birinin ayağından ayakkabı çalman lazım giymek için.
Ay çok fena.
Yolda insanlar patır patır ölebiliyor. Öyle bir yer.
Hmm.
Hani ıslanmaman lazım çünkü üşürsen hasta olsun, daha hızlı ölürsün. Korkunç diyebileceğim bir toplumsal düzende vatandaşın, o kızın başına gelenler.
Kapağı da çok güzelmiş. O şey mi?
Aynen.
Arabası, alışveriş arabası mı?
Market arabası.
Çok güzelmiş kapağı.
Bunun hikayedeki rolü şu. Orada bir toplumsal sınıf da çöpçüler.
Hmm.
Çöpleri karıştırıp oradaki malzemeleri işte geri dönüşüm tesislerine teslim ediyorlar. Oradan işte geçince kadar para kazanmaya çalışıyorlar.
Geri dönüşüm var yani ufak tefek.
Geri dönüşüm var ama mesela atıyorum bu kitabı alıyor, veriyorsun bu kitabı. Mesela bunu yok edip tekrar hamur haline dönüştürüp başka bir kitap yapmıyorlar.
Tekrar kitap yapmıyor aynen.
Bunu sağını solunu siliyorlar, gene bu kitap.
Hmm.
Hani yan seksen sayfası yoksa gene seksen sayfası yok.
Hmm, bak o mantıklı. Gene o yani o kaybolana kadar.
Temelden aynen malzeme o. Mesela atıyorum bir tane düğme buluyorsun. O düğmeyi hani ne yapıyorlar? Başka bir monta dikiyorlar ama şey o montun düğmesini üretmiyorlar gibi.
Yani eninde sonunda bitecek.
Aynen <laughs> bitiyor da yani. Sevdiğim bir kitap oldu. Ya dediğim gibi şimdilik Paul Auster favorim bu.
Güzelmiş.
dört üç iki bir ya da Baumgartner. O kitap için Baumgartner. Onun için de şey demişti. Muhtemelen yazdığım son şey olacak demişti. Yazdığım son şeydi büyük ihtimalle.
Öyle de oldu değil mi?
Yani çünkü hayata gözlerini yumdu yakın zamanda. Ne diyelim, bazen böyle büyük yazarlar öldüğünde çenemiz düşebiliyor.
Evet.
Sevdiğimiz bir yazardı kendisi.
Üzülüyoruz.
Söyleyecek başka bir şey de aklıma gelmiyor. Kitaplarını temin etmek kolay. Bulduğunuz yerde okuyun. Bu kitabı da tavsiye ederim tabii ki. Sizin de okuduğunuz Paul Auster kitapları varsa bize söyleyin. Belki biz de onları okuruz.
Aynen fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz.
Aynen. O zaman lafı daha fazla.
Uzatmayalım. Bu hafta böyle kısacık geçti ama güzel iki tane kitap yani. Gerçekten okuyun bunları.
Yes. Tabii canım, bunları bulmak da kolay, okumak da kolay.
Evet.
Şimdi bu kanal artık iki bin sekiz yüz kişiyi geçti.
Evet, en sonunda geçtik. İki ileri bir geri, iki ileri bir geri derken şu an gidiyoruz. Hedef üç bin yani.
Hedef üç bin, beş bin, on bin öyle gidecek.
Evet, arada üç tane vlog yaptık diye e, YouTube bizi gömdü ama biz gömdüğümüz yerden tekrardan çıkmaya başladık yani.
Evet ya. Biz küllerinden doğarız. Gerçekten öyle oldu.
Aynen.
Bizim bir senemiz sırf böyle bir kaostu.
Biraz genel kültür yapıyoruz, biraz geziyoruz derken Allah tokadı bir yedik YouTube'dan.
Başımıza gelmeyen kalmadı.
Kapadı kapadı, kepenkleri indirdi ama biz o kepenki gene açtık, yavaş yavaş ilerliyoruz kaldığımız yerden. Bir, bir buçuk sene kaybettik ama olsun.
Aynen öyle. Eğer bu kanalla ilk defa karşılaştıysan, bu videoyu da beğendiysen bu kanalı desteklemek için ne yapabilirsin? Bu videoyu beğenebilirsin. Sonra abone olabilirsin. Ardından çana tıklayarak bildirimleri açabilirsin.
Harika olur.
Bildirimlerde şu demek, her yeni videoda, her yeni içerikte sana bildirim gelir. Hızlıca takip edersin. Bir de bu tarz konuları seven arkadaşım vardır. Kitap okumayı ya da ne bileyim benzer alanları sevdiğini düşündüğün arkadaşım vardır. Paylaşırsın, dersin ki böyle bir kanal var. Takip edebilirsin, izleyebilirsin dersin. Ne güzel kulaktan kulağa yayılmış oluruz. Bir de bizim eğlence kanalımız var.
Evet, deminden beri bahsediyoruz ya. Bırakmıştık, bir daha bırakalım.
Tabii ki Sosyalleş. Tata. Orada çok gülüyoruz. Böyle bir şeyler izliyoruz, tepki veriyoruz.
Gerçekten.
Çeşitli konular seçip onlarla ilgili parodi yapıyoruz. Çok güzel kanal. Ben başkasının kanalı olsa bu kadar sevmem.
Yani gülmek istiyorsanız öyle, yani o havadaysanız da o kanalı da takip edersiniz.
Evet.
Hem bize destek olmuş olursunuz hem de eğlenmiş olursunuz yani.
Aynen öyle. Daha ne diyelim ya. Kendinize dikkat edin.
Biz haftaya yeni kitaplarla buradayız gene. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.